Hepinize merhaba. Ben Duygu Aksan. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere biraz kendimden bahsetmek istiyorum. Ben 20 yıl bankacılık yaptım. Belki bilmeyenleriniz vardır ve bunun uzun bir süresi kurumsal ve ticari bankacılıkta geçti. Dolayısıyla firmalara, bilançolara oldukça hakim olduğumu söyleyebilirim. Bunu emlakçılıkla nasıl bağdaştırıyorum? Şöyle bağdaştırıyorum. Aynı zamanda finans danışmanlığı da yapıyorum. Yani eğer siz bir firmaysanız bilançonuz üzerinden beraber geçebiliriz. Son dönemde biliyorsunuz enflasyon muhasebesi de geldi. Dolayısıyla bir gözle aslında bir finans danışmanıyla bakmanın bence orada faydası var. Oradaki gayrimenkullerinize beraber bakalım. Hangisi alınmalı, hangisi satılmalı, kiralar ne olmalı? Bir de bir gözle benimle beraber bakarsanız bence faydalı olabilir diye düşünüyorum. Daha fazla detaylı bilgi almak isterseniz beni arayabilirsiniz. Detayları konuşuruz. Görüşmek üzere.